Pazar günü sandığa gideceğiz ve bir günlüğüne patron olacağız. Evet, söz bende, mühür elimde.
Evet.
Kime veriyorsam patron benim. Bir günlüğüne. Eğer yıllardır oy verdiğiniz insanlara oy verirseniz ertesi günden itibaren onların işçisi olmaya başlayacaksınız. Ama fikirlerinizi değiştirseniz patron olmaya devam edeceksiniz. Çünkü size hizmet etmek isteyen aşağıda bir sürü insan var. Ama siz gidip sürekli size kendine hizmet ettiren, sizin rantınızdan menfaatlenen insanları seçtiğiniz takdirde ne olmuş olacak? Bir gün patron olacaksınız. Geri ömür boyu işçi olmuş olacaksınız. Aslında Türkiye'de kurgulanmaya çalışan sistemin bir tarafı da bir ayağı da bu. Yani sürekli sandığa götürülüyor insanlarımız. Evet, seçim hakkı benim, seçim hakkı benim de öyle bir manipülasyona muhatap oluyorum. Öyle bir algı psikolojisi var, öyle bir baskı var ki gözüm başka bir yeri göremiyor. Yani sizin oy verdiğiniz insanlar sizin için hiçbir şey yapmıyor, yapmayacak ve siz onlara oy vermek zorunda değilsiniz. Değilsiniz ya, vermiyorum dersiniz, vermezsiniz. Çünkü siz kabinin içine girdiğinizde artık vicdanınızla baş başasınız. Her şey size bağlı. Size hesap sorabilecek hiç kimse yok. Bir hesabınız var, o da Allah'a vereceğiniz hesaptır.
İşte bu
Dolayısıyla şunu demek istiyorum. Hani benim mecburiyetlerim var, şöyle olur, böyle olur. Ya kabinin içinde hiçbir mecburiyet yok. Artık özgürsün. Patronsun bak. Mührü eline aldın, pusulayı önüne açtın. Artık patronsun. O zaman patronken sana işçilik yapmayanlara bir bedel ödetmenin vakti gelmiş oluyor. O bedeli ödetebilmenin yolu onları tekrar desteklemek değil. Yeni bir şeyleri yapmak. Biz onlardan biriyiz. Bizi desteklediği takdirde seçmenimiz yeni bir şey yapmış olacak ve emin olun Türkiye bambaşka ya. Partizanlık bizi buraya getirdi. Bizim bu partizanlıklardan kurtulmamız lazım. Partilerimizi değiştirmemiz lazım. Çok önceden söyledim. Partilerinizin yöneticilerini değiştirmeye çalışmayın. Partilerinizi değiştirin. Kısa yoldan çözüm. Dolayısıyla bu seçim bunun için büyük bir fırsattır. Sandığa gitmeyi düşünmeyen vatandaşımız için sandığa gitmemek aslında kendi kendinizi cezalandırmak oluyor. Kendi kendinizi cezalandırmayın. Kızdıklarınızı cezalandırın. Sandığa gidin ve BTP'yi destekleyin. Veya benim işte bulunduğum bölgede çokça çekişme var diyen, dolayısıyla başkan seni çok seviyoruz ama adayını destekleyemeyeceğiz diyen vatandaşımıza şunu söylemek istiyorum. Tamam, bulunduğunuz büyük şehirde veya ilde çok çekişme olabilir. Bize oy vermek sizin için zor bir durum olabilir. Çünkü başkasına kazandırıyor olabilir. O zaman önünüze 3 pusula geliyor. Belediye meclisinde, il genel meclisinde, belediye, ilçe belediye başkanlıklarında herhangi birinde bir şekilde BTP'yi destekleyebilir ve yarınlara güçlü bir şekilde iletebilirsiniz.
İlçe belediyede.
Bunun yanı sıra ya ben bu işte adayımdan, partimden memnun değilim ama mecburum işte ne yapayım, yıllardır buna verdik diyen seçmenimiz de onlara da şunu söylemek istiyorum. Mecbur değilsiniz. Bu mecburiyet sizi de bu hale getiriyor, bizi de bu hale getiriyor. Çocuklarımıza da eğitim alamadığı, sosyal imkan Bulamadığı, <clears throat> işte hem okurken hem çalışmak zorunda kaldığı, gittiği öğrenci yurdunda istismara uğradığı, intihar ettiği bir ülke oluşturmuş oluyor.
Uğradı. İntihar
Bundan kurtulmamız bu partilerden kurtulmamız da oluyor. Ve bu partiler günün sonunda toplam olarak hepimize zarar vermiş oluyor. Bunların hepsinden kurtulmamız lazım ve yeni şeyler söylememiz lazım diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Pazar günü de toplumumuz için, halkımız için, tüm milleti için, ülkemiz için inşallah hayırlar getiren bir sonuç bize gösterir diye dua ediyorum.